Amerika, hayaller ülkesi. Ne kadar gerçek, ne kadar rüya. Burada umutsuzluğa ve pes etmeye yer yok. Başarmanın ve hayatta kalmanın tek yolu mücadele etmek. Sınırlarını zorlaman lazım. Uzaklarda bıraktığın Türkiye. Peki, senin hikayen ne? Evren Göknar. Amerika'da doğup büyüyen Evren Göknar'ın hikayesi Michigan'da başlar. Müziğe olan ilgisi genç yaşlarda kurdukları grupla başlamış. Yaptıkları müziklerin teknik dünyasına tutkuyla bağlanan Evren Göknar, ilerleyen yıllarda müzik mastering dalında yaptığı başarılı çalışmalarla dünyanın en prestijli müzik ödülü sayılan Grammy ödülünü kazanır. Ailesiyle hayatına Los Angeles'ta Türk örf ve adetlerine bağlı olarak devam eden Evren Göknar'ın hikayesini kendisinden dinleyelim.
Şimdi Los Angeles'ın böyle iki büyük bölgesi var. Bir tanesi San Fernando Vadisi, öbürü Los Angeles Basin diyorlar. İşte denize açılan bölgesi, işte daha bilinen. Biz e, vadenin kuzey tarafındayız. İşte bu San Gabriel Dağların hı hı. dibindeyiz burada. Biraz daha doğa var, biraz daha sakin kasaba hayatı var burada. Onun için bizim için böyle bir huzur getiriyor.
Aile için çok güzel.
Aile için güzel, işte daha sakin, daha az e, işte polis e, sesler, e, ambulans sesler falan, o tür şeyler duyulmuyor, helikopterler.
Evet.
Siz Türkiye'de doğup büyüdünüz. Evren bir Türk olarak Amerika'da doğdu. Tabii yetiştiriliş tarzı olsun, Amerikan kültürü içinde büyümesiyle böyle nasıl böyle bir kültür farkı oldu mu aranızda? Sonuçta ikiniz de Türksünüz ama tabii.
Evet, tabii, tabii ki yani tabii ki var. Eee, Evren'in yani Amerika'da yetiştiği için daha biraz daha farklı bence Türkiye'de yetişen insanlara göre bazı yönlerden ki bence iyi. Ama ben de İngiltere'de yaşıyordum ve uzun bir süre. O yüzden yani ben benim için bir zor olmadı, iyi oldu.
Peki Evren, senin için nasıl hayat gelişti? Michigan'da bir e, Türk ailenin çocuğu olarak dünyaya geldin.
İki tane kültürüm var bir yandan. Yani Türk kültürüm var aileden. Ee, o, bütün o işte kökenler var. Aynı zamanda Amerikan kültüre de biraz bağlantılarım var doğal olarak. Yani e, doğma, büyüme, eğitim, her şey Amerika'da olduğu için. E, ama yani benim benim için çok değerli bir şey. Bir kere e, O iki bakış açı değerli oluyor. Yani çünkü insanları daha iyi anlayabiliyorsun, tanıyabiliyorsun, daha çok e, empati kurabiliyorsun. Çünkü görüyorsun ki dünya büyük, farklı kültürler var, farklı e, ilişkiler var, e, farklı kültür kurumlar var. Ve e, lisan açısından da çok değerli, o da güzel. Yani böyle iki lisan bilmek de çok değerli. Yani bizim e, işte atalarımızın e, kültürü e, çok değerli, yani çok da önemli bir şey.
Grammy, müzik alanında verilen en saygın, en prestijli ödül. iki bin on yılında Gathering of Nations albümü için yaptığı müzik mastering ile Grammy ödülü kazanan Evren Göknar, ismini müzik dünyasına altın harflerle bir Türk olarak yazdırır. Peki nedir Grammy'ye uzanan hikayesi?
iki bin dokuz senesinde esasında e, bana bir telefon geldi e, ve bu aile, bir aile şirket var, Gathering of Nations. Bunlar da kendileri Kızılderililer New Mexico'da e, ve her sene büyük bir faaliyet e, yapıyorlar. E, yüzlerce kabile geliyor, e, dans ediyorlar, söylüyorlar. Onların gelenek e, dansları, e, şarkıları, davul ritimleri ve yarışma yapıyorlar. Ve bunları kayda alıyorlar canlı. O canlı kaydı e, meğersem bu e, aile bir e, adama getiriyorlardı. O hem mix hem mastering yapıyordu. Şimdi e, maalesef o adam vefat etti. Ve e, galiba bir sene evvel gibi iki bin sekiz iki bin dokuz.
O sene.
Ve bunlar yeni birini arıyorlar. Şimdi bunlar e, benim bir tanıdığım bir eleman var, e, Sid diye. O adam Allah razı olsun, e, bunlar arıyorlar. E, diyorlar ki şöyle böyle anlattığım gibi birini arıyoruz. O diyor ki şimdi bak biz bunu yapabiliriz. Ama yani çok iyi bir iş istiyorsan sen Evren'e gitmen lazım. Capitol'da onu araman lazım. Ve öyle mi dediler ve beni aradılar. Ondan sonra e, arayınca biz ilk senesinde denedik bunu. Böyle sistemi biraz oturttuk. Onlar e, canlı kayıtları getirdiler bana. Aynı zamanda hem mixini hem master'ını aynı zamanda yaptım. Bu genelde esasında yapılmıyor. Hmm. Ondan sonra e, tam bilmiyorum e, yani denediler mi o sene. İkinci sene geri geldiler, memnun kaldılar. E, o ikinci sene bu albümü yaptık, A Spirit's Dance, ve bu e, aday oldu. Bir Hummer Limo getirdiler. Hummer Limo'ya bindik, kırmızı halıya bastık. Hummer Limo'dan inip, onu da çok iyi yapıyorlar. Böyle e, arabalar geçiyor, bir iniyorsun kırmızı halıdasın. Yani başka bir şeye basmıyorsun. Anlatabiliyor muyum? Ondan sonra e, bizim e, şey tören sıramız geldi. E, bir odaya giriyoruz e, ve e, e, işte O büyük ekranda koyuyorlar beş adayı bu kategori Best Native American Music Album e, ve e, biz kazandık. Ve böyle bir zıpladık, şey ettik, çığlıklar e, attık, bağırdık falan. Ondan sonra e, şirketten elemanlar çıktı, konuştular orada. Şey dediler esasında, bu kategoride e, bu sene doğrusunu yaptılar. Çünkü bu gelenek e, bir, bir kere şey, hem danslar hem e, müzikler hem e, lisan, dil, o bunlar hep gelenek, e, kabile diller. E, ve bir doğallık var, bir e, yani e, yani gerçeklik var.
I'd like to thank Rusty Gillette, our graphic artist, Evren Göknar from Capitol Ma- uh, Mastering. Without his wonderful talents of finding the bells and the jingles and all the other things we told him to look for, the background singers, you wouldn't have heard it all the way it is.
Yani mesela benim ilk işim bir stüdyoda yerleri süpürdüm. Ondan sonra mesela çok kez e, yarımda işe gittim, yani on ikide. Ve on sene Capitol'da gece başladım, yani second shift, yani ya iki ya dörtte. Yani bunların hepsinin, bunların ardından böyle bir şey kazanmak böyle sanki büyük bir rüzgar yani e, yelkenlerime.
Tabii bunu kazanınca kariyer olarak da mesleki anlamda bir illaki bir değişiklik oldu hayatında.
Oluyor.
Bir anda Evren'in ismi Hollywood'da, dünya müzik sektöründe daha çok bilinen, aranan hale geldi.
Tabii tabii. Doğru, doğru. Hem de insanlar çok daha az pazarlık ettiler. <laughs>
Evren, stüdyona geldik.
Evet.
Bütün her şey buradan çıkıyor.
Evet, aynen öyle.
Şimdi buraya bakıyorum. Uçaklardaki kokpitler gibi bir sürü düğmeler var, cihazlar var. Bize şöyle mastering engineering nedir? Şöyle bir yalın bir şekilde anlatır mısın?
Evet, evet, tabii. E, mastering e, kayıt yönteminde son safhası ve e, genelde e, bizim e, odaklandığımız konular bir kere parçanın seviyesi. Mesela bana geldiğinden evvel nasılsa kayıt alınmış ve mixlenmiş. Bana genelde gelen dosyalar e, sağ kanal, sol kanal, yani stereo. Biz bu son dokunmaları yapıyoruz mastering safhasında ve son haline getiriyoruz. O son hali bütün hoparlör, hoparlörlerde, bütün işte kulaklıklarda, e, streaming platformlarda, bilgisayarlarda nasıl en iyi duyulabileceği bir halde Yani yerleştiriyoruz, yani sağlıyoruz daha doğrusu e, dosyayı. E, ve mastering odur. Yani bir mastering mühendis için e, tarzlarla ilgili çok bilgisi olması lazım. E, rap ise, rock ise, e, Anadolu rock ise, e, atıyorum işte klasik müzik ise, caz ise bunların hepsinin bir özellikleri oluyor ve ona göre e, sonuç yani uyumlu olması lazım.
O zaman sen bu işe nasıl merak saldın? Nasıl aklına geldi? Ne zaman hissettin öyle? Hangi yaşlarda ben bu işi yapacağım, ben bu işi beceririm diye?
E, güzel soru. Esasında bunun hepsinin arkasında benim muazzam bir tutkum var müziğe karşı. Yavaş yavaş stüdyolarda çalışırken e, anladım ve öğrendim ki o bilgi ve o tutkunun farklı değerleri var. Ve bir tanesi diğer insanların müziklerine e, çok önemli bir katkı vermek. E, dolayısıyla öyle yavaş yavaş geldik. İlk önce başlangıçta e, kayıt stüdyolarda çalıştım. O da böyle şey, mantık şöyleydi. Aa işte gruplarım var, e, burada çalışırım. Böyle ucuz indirimli kayıtlar yaparız gruplarımla falan ve gerçekten öyle oldu. Ondan sonra bir noktadan sonra baktım ki bu bayağı böyle vakit alıcı bir durum. Ee, ve öğrendim ki mastering biraz daha kısıntılı bir iş günü. Ve o ilgimi çekti çünkü ben sürekli bir yaratıcı bir insanım. Ee, yaratıcı hayatım için de vakit gerekiyordu. Dolayısıyla e, yavaş yavaş o mastering'e odaklandım. Esasında Los Angeles'tan da bahsediyoruz sürekli de. Los Angeles'ın özelliği de odur. Yani burada bir sürü insan var. Yani kimisi dediğimiz gibi sanatçı olmak istiyor ama kimisi de Tonmeister olmak istiyor burada. Ve gelenler yani bir kişi değil, yüzlerce kişi var. Ve onlarla bir stüdyoda çalıştığında onlarla kaynaşıyorsun, sohbet etmeye başlıyorsun. Ee, o sana diyor ki bak sen hiç bunu denedin mi bu yöntemi? Yok hayır denemedim, bir bakayım. Yani böyle tek başına bir mağarada değilsin. Anlatabiliyor muyum? Bu çok çok değerli, çok çok önemli. Çünkü bayağı yükselebiliyorsun, yani çok iyi olabiliyorsun ve e, daha bence uzak yerlerde bulunduğunda e, daha zor.
Peki hobi olarak devam ediyor musun hala? E, bandiniz var mı? Bir grubunuz var mı? Sahne alıyor musunuz?
Tabii tabii. Evil Maria diye grubum var. Sahne alıyoruz. Yani e, bu pandemik sırasında daha az. Ama tabii o büyük bir tut- tutkum. İşte çalmak, söylemek falan. Hatta o kadar özel ki bu Capitol'da, Los Angeles'ta tecrübem, e, bir kitap yazmaya karar verdim iki sene evvel. Ve o mesela benden sonra gelen elemanlar, benden sonra gelen çocuklar için bir şey bırakmak için. Ama şimdi ona bakarken yani o bir e, belgelenmiş tarih, çok değerli bir şey. Yani ileride bence daha bile değerli olacak. Çünkü bu müzik teknoloji e, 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 okuyan insanlar o kaynağı açabilirler. Birisi bu çağda Capitol Records'e gidince ne yapıyordu mastering yaparken? Hangi e, e, aletler kullanıyordu? Felsefesi nedir? Yanaşması nedir? Yani bunlar hep belgelenmiş şimdi.
Capitol Records, Frank Sinatra, Tina Turner, Mariah Carey, Tupac Shakur, Lenny Kravitz, Iggy Pop, Iron Maiden, Beatles. bin dokuz yüz kırk iki yılında kurulan ikonik müzik şirketi Capitol Records'tan çıkan efsane isimlerden bazıları. Meşhur binasıyla Hollywood'un sembollerinden biri olan müzik şirketinde yirmi beş senesi geçmiş Evren Göknar'ın. Dünyanın en büyük yıldızlarının albümlerinde çalışan Evren Göknar'ın Capitol Records günlerini kendisinden dinleyelim.
Şimdi şöyle başlayalım. Önceden Tupac vardı. E, gangster e, rap şey e, tarzından. E, onunla çalıştık. O da çok böyle mütevazi esasında bir çocuktu. E, ilk o erken geldi seansa. E, biraz böyle e, çok efendi bir çocuktu esasında. Ama birkaç dakika sonra onun şey ekibi geldi. <laughs> Onlar da video şeylerle yani çekim yapıyorlar aynı zamanda. Değişti. Yani bayağı değişti. Hemen işte o gangster havasına girdi. Bu da çok inanılmaz bir e, e, tecrübeydi benim için. Mariah Carey'le de çalıştık onun Loverboy single'ında. O zamanlar esasında bir zorluklar yaşıyordu. E, Glitter albümünden sonra. E, bu ilk single'ıydı. Bunlar çok ayrıntılı insanlar. Böyle şakası makası yok. Yani bu e, benim eserim, bu benim hayatım. Bu e, single'da e, yani üstün olması lazım. Smashing Pumpkins vardı. O da bir e, second wave grunge sayılır e, tarzlarında. E, o da bayağı, bu insanlar da bayağı böyle e, e, ciddi, odaklanmışlar e, kariyerlerinde. Böyle şey gibi değil esasında, böyle e, şapşal, e, düzensiz. Yani bir görüntüler, görüntüleri öyle olabiliyor bazen ama e, hiç öyle değil. Yani hiç öyle değil. Kendilerini bayağı vermişler bu işlere. Ondan sonra Kiss vardı, makyajlı grup.
Evet.
Ee, onlar da böyle çok e, iyi elemanlardı. Onların e, e, Monster albümünü master etmiştik. O da çok ilginç çünkü Gene Simmons ismin Evren nasıl falan dedi bana. Dedim ki işte Türk isim. Dedi ki ha böyle dedi ki Osman Otaman, bu Osman Otaman Osmanlı şeyi <laughs> bağlantısını kurdu. Çünkü o zaman esasında o bir hocaydı. Şey bu e, rockstarlığa girmeden evvel bir bilgisi var bu konuda. Iggy Pop da vardı. Iggy Pop Şey yandan seviyor çünkü biz de, ben de Michigan doğumluyum. O da Michigan doğumlu. Ee, onun da bir retrospektifi yapıyorduk. O da bayağı böyle biraz çılgın bir e, tip, çılgın bir adam. Ee, ama e, çok mutlu kalmıştı, çok sevmişti. Yani bayağı böyle ben bunu mesela eve getirince, çalınca çok güzel geliyor, böyle farklı geliyor. Ee, bu kadar sene dinliyorum bu parçaları. Ee, şimdi böyle yeni bir e, e, parlaklık, yeni bir hayat e, sanki geliyor e, e, kayıtlardan. Ondan sonra Lenny Kravitz var. İşte her şey tam olması lazım. Çok kez dinliyorlar, çok e, örnek istiyorlar, örnekleri değerlendiriyorlar. Red Hot Chili Peppers, evet. Onların Under the Covers bir albümünü yaptık. Onların e, proje, e, şey kayıtları çok canlı, çok böyle e, hareketli, e, bayağı güzel bir enerji çıkıyor o kayıtlardan ve o enerjiyi yani ona, onu benden istediler. İşte bu enerji böyle ölmesin, bu da böyle e, hoparlörlerden çıksın her yerde yani. E, atıyorum bir e, müşteri geliyor, bir sanatçı geliyor, kim varsa geliyor, bir seansını yapacağız. Ya beyinleri patlıyor. Çünkü neden? Ya bütün ömür boyunca bilhassa Amerika'da e, duydukları sanatçılar, radyoda e, hayran olduğu sanatçılar, gruplar, birçokları bu şirketten çıktı. Ve gelince bunlar böyle şey böyle e, hayran kalıyorlar, böyle duvarlara bakıyorlar, fotoğraflara bakıyorlar. E, yani o güzel bir heyecan, bir olumlu bir heyecan sürekli vardı. Ve bu açıkçası yani hayatımda e, başka bir yerde bunu yaşamadım. Atıyorum ya diyelim ki sen e, beş sene bir yerde çalıştın, on beş sene bir yerde çalıştın, yirmi sene artık bıkmışsındır. İşte aynı kapı, aynı duvar, bu ne lan e, şey e, sıkılmışsındır değil mi? Hiç öyle değildi. Capitol'un özel yanlarından da aynı zamanda mesela ben e, mesleğimi, işimi çok iyi yaparım ama bu Capitol'un kendini, kendine göre bir e, yansıtması var, bir güneşi var ve o sana yansıyor. Atıyorum sen gidiyorsun bir partiye, bir yerlere, işte beş tane mastering e, mühendisi var. Şu bu, şu bu, şu bu. E, Capitol'dan Evren. Herkesin kulakları böyle oluyor. Neden? Çünkü bu Capitol'un başka bir e, hayatı var, başka bir e, kültürü var ve o çok değerli. Yani o çok fark ettim çok kez, e, yani faydalandık çok ondan.
Evren, akşam bana sürpriz yapacağım dedin ya.
Evet.
Benim de sana şimdi bir sürprizim var.
Öyle mi?
Seni gördüğün gibi Döner Factory'ye götürdüm. Hollywood'un göbeğinde şimdi döner yiyeceğiz.
Harika.
Hadi bakalım.
Yes sir. The are ready. Thank you. Thank you very much. Evet. Oo, çok güzel gözüküyor. Kim derdi bir gün Evren'le Barbaros Hollywood'un göbeğinde yıldızların üstünde döner yiyecek.
Evet.
<laughs> Afiyet olsun.
Harika.
Çok güzel bir kafeye getirdin bizi Evren.
Rica ederim.
Herhalde iş çıkışlarında Hollywood bulvarından yürüyerek buraya geliyordun.
İşte Hollywood sokaklarda gezmek yani benim için bir zevk yani. Çok böyle renkli, ilginç bir şehir.
Hollywood demişken güzel bir konuya değindin. Tabii Hollywood'un bir de bilinmeyen karanlık tarafı var. Yani buraya sırf yetenekli olarak gelmek yetmiyor bazen. Burada biraz işleri yoluna koyana kadar bir süreçten geçeceksin. Bazen de hayaller gerçekleşmiyor. Sen buna da şahit olmuşsundur.
Tabii tabii.
O konuda bize neler anlatmak istersin? Veya şahit olduğun nasıl hikayeler oldu?
Evet, evet. Yani e, e, tabii şey çok önemli. Yani insanlar, e, çeşitli insanlar geliyorlar mesela işte Evren abi şöyle böyle bir amacım var. E, atıyorum işte tonmeisterlık yoksa prodüktörlük yoksa sanatçılık falan e, ne yapabilirim? Yani e, ve esasında iki tane şart oluyor bence. Benim e, tecrübeme göre, benim gözleme göre e, iki çok net bir şart var ve onlar sürekli ön plana geçiyor. Bir tanesi e, senin e, verdiğin iş, yani senin verdiğin katkı.
Katkı.
Senin katkın. O sana ait esasında birçok yandan. İkincisi de e, seni kim e, destekliyor? Yani desteğin, e, daha doğrusu kim senden bahsediyor ve nasıl bahsediyor? E, bu, bu senin çevrendeki insanlar neler neler diyor senin hakkında ve o insanlar yükselince, daha güçlü olunca ve atıyorum Aa işte Barbaros şöyle böyle bir e, tecrübemiz oldu, harikaydı, çok etkilendik, yoksa Evren'le bir iş yaptık, şöyle böyleydi yani e, beklentilerimizi aştı falan e, derlerse işte onlar çok önemli esasında ve bunlar e, direnerek oluyor yani adım adım, yani maraton gibi düşünmeniz lazım. Yani böyle gelip de aa böyle her şey ani olmuyor. E, bayağı böyle e, fokusun olman lazım.
Ve o uzun vadeli bir fokus olması lazım. Yani amaçların net olması lazım. Ama o iki şey sürekli ön plana geçiyor. Hatta ben işte gelen çocuklara falan hep anlatırım. Diyorum ki yani senin katkın nasıl? Kalitesi nasıl? Bir bayan vardı Capitol'da. Ben ilk e, C V'mi verince e, o gitti. Aşağıya indi, dedi ki e, bu e, elemanı tanıyorum. Çok iyi bir eleman, e, çok e, çalışkan, e, iyi iş çıkartıyor falan. Onu demeseydi büyük bir e, zarar yaşardım. Birçok da orada böyle yüz tane C V var. Onlar ya onlarla yarışıyorsun sürekli. Anlatabiliyor muyum? Rakip gerçek, bayağı büyük bir rakip var. Her konuda.
Diyelim ülkemde ben başarılı bir sanatçıyım. Orada çıkışımı yaptım. Artık böyle dünyaya açılmak istiyorum. Hollywood'a geldim. Burada nasıl basamaklardan geçmem lazım? Önce kimlerin kapısına gideceğim?
Tabii işte bu çağlarda bence şöyle, yani kapı çalmadan evvel senin müziğin nasıl? Senin performansın nasıl? Kalitesi nasıl? Senin görüntün, senin imajın nasıl? Bu şeyler iyi mi? Yani iyiden ziyade üstün mü? Şimdi şey olarak örnek alabiliriz. Mesela bu Billie Eilish var ya, son senelerde patladı burada. Onun da kendisine göre tarzı var. Bakış açısı var. Yani müziğinde bir böyle yanaşması var. Bunlar da çok net. Ee, onlar çok önemli. Yani e, e, dolayısıyla onlar biraz ya kendin değerlendireceksin ya bir menajer bulacaksın. E, belki bir coach bulacaksın, bir antrenör, e, ses, imaj, o tür şeyler. En iyisi tabii ki senin kendi gözünden, sen, senin kendi e, bakış açından bir şey üretmek. Ama o çok iyi olması lazım. İkincisi de tabii ki söylediğim gibi ikinci şart, e, kim senden bahsediyor? Yani e, senin desteğin nasıl? Şimdi ilk geldiğinde desteğin sıfır. Benim tanımadığım kişiler işte arıyorlar bazen, bak bu plakta senin ismini gördüm. Yoksa ben şimdi bu e, sanatçının hayranıyım. E, baktım orada senin ismin de yazılı. Ben de bu tarz müzik yapıyorum. Belki anlaşabiliriz falan filan. E, yani onlar önemli. E, dolayısıyla yani ilk adım tabii ki e, sosyal olacaksın, insanlarla tanışacaksın. E, kendi yaptığın iş, kendi yaptığın e, sanat, şarkı ise, e, sahne ise bunlar çok güzel üstün olacak. Ama o şeyi unutmamak var. O e, destek çok önemli. Çünkü birçok kişi açıkçası e, sanatını bir seviyeye getirebilir. Yani bayağı bilhassa böyle bir şehirde rakip çok. İnsanlar buraya gelmek için çabalıyorlar. Yani e, zorlanıyorlar ve ge- geldikleri için yani şakası makası yok. Yani bunlar böyle bayağı ilerliyorlar, yoksa iyiler, yoksa kendi, kendilerine güveni var. Ama şeyde zayıf kalıyorlar. Bu söylediğim advocacy, yani destek. O destek güçlü doğru değilse vallahi yandık.
Kahve çok güzeldi. Şimdi buradan neresi var?
E, bundan sonra burada e, ileride biraz çok ikonik bir e, plakçı var. Amoeba Records. Oraya bir gezelim. E, çok muazzam vinil koleksiyonları var. E, C D'ler, kasetler, her tür e, müzik e, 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 format var orada. Çok ilginç. Ondan sonra e, benim çok sevdiğim bir hobim var. E, buz hokeyi oynuyoruz. Ama sana da denettireceğiz. Bakacağız sende bir yete- yetenek var mı yok mu diye.
Bana buz hokeyi.
Evet. Evet.
Hadi bakalım görelim ne yapacağım ben.
Sigortan var değil mi?
Var var.
<laughs>
Göknar ailesinin en büyük zevki boş zamanlarında buz hokeyi oynamak. Daha önce buz hokeyi stadının yanından bile geçmemişken kendimi bir anda hokey kıyafetleriyle buz pistinde buldum. Bakalım neler olacak.
Barbaros geldik işte. O bayağı da yakıştı sana bu forma. Ee, şimdi e, birkaç şey anlatacağım sana. Ee, o kadar da zor değil. Bence hemen kaparsın. Ee, ondan sonra biraz kayacağız.
Okay.
Şimdi bak, dizlerini bük. Şimdi bu sağ ayağı it, geri getir. Ya doğru düzgün getir. Ha, git. Ama geri getir. Geri getirmezsen düşeceksin. Bak tek ayakta e, gidiyorsun. Anlatabiliyor muyum? Bir ayak itiyor, öbür ayak gidiyor. İtiyor, öbür gidiyor. Ha. Tamam, biz çıkıyoruz. Hadi.
Ayakta duramıyorum. Ah!
Evren, bugün unutamayacağım bir gün geçirdik seninle. <laughs> Özellikle burada hayatımda ilk kez buzun üstüne çıktım.
Maşallah.
Yani bunları da giydirdin bana. Ama sen bayağı iyisin.
Teşekkür ederim.
Bilmiyorum, ben ilk günümde pek yapamadım.
Yo maşallah, hiç de düşmedin. Bir kere düşmedin.
Düşmedim ama bilmiyorum yani ben bu sporu herhalde öğrenemeyeceğim gibi geliyor bu saatten sonra.
İşte kendini vereceksin haftada iki kez falan. <laughs>
Evren, çok teşekkürler. Bunu da tecrübe etmiş olduk ve bize harika bir gün yaşattın. Hollywood'da gezdik.
Evet, çok güzel.
Stüdyonda ağırladın bizi. Hikayeni dinledik. İyi ki varsın dostum.
Eyvallah, sen de iyi ki varsın. Rica ederim.